Herkese merhaba arkadaşlar. Benim elbiselerim kaybolmuş. Şu anda şaşkınlıkla arıyorum elbisemi. Bulamıyorum. Ve eşyalar falan da yok olmuş arkadaşlar. Elbiselerin arkada da yok. Ben çünkü normalde şunun arkasına koymuştum. Şöyle göstereyim. Buranın arkasına koymuştum normalde ama yok, şimdi tekrar alacağım mecburen ben o elbiseleri arkadaşlar. Elbiseler için ben çok emek harcamıştım. Niye gittiler ya şimdi? Ben o kadar elbiseleri almaya çalışıyorum. Emek harcadım bayağı da almak için yani. Arıyordum çünkü bayağı da. Onun için bayağı emeğim boşuna gitti arkadaşlar. Yani buralarda da arasam desem bulamam ki, yani boşuna arıyorum ben şu anda. Arkadaşlar mecburen yani ne yapacağız ben de bilmiyorum. Yok arkadaşlar. Eşyalarımızı ne yapacağım ben de bilmiyorum. Hiç, hiç emin değilim şu anda ne yapacağımdan. Yani çok şaşkınım. Ben şey yapacağım. Şimdi tekrardan ben videoyu kapatacağım. Arkadaşlar eşyalarımı tekrar geri alacağım. Yok çünkü hiç bulamadım. Yani ne diyebilirim, konuşamıyorum bile. Çok şaşkınım ben şu anda yani. Arkadaşlar çok şaşkınlıklayım yani. Şaşkınlıkla bakıyorum yani, hiç yok etrafta, görüyorsunuz. Bu, benim burada vallahi şuralarda şöyle şöyle bir sürü eş, ev şeylerim vardı, elbiselerim falan vardı. Maalesef ki gitmişler arkadaşlar. Yani çok üzülüyorum diyebiliriz. Yani ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bir sürü eşyalarım vardı. Onların hepsi de boşuna gitti arkadaşlar. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Neyse üzülmeyek arkadaşlar. Üzülmeyelim, hep gülümsememiz lazım. O zaman tekrardan eşyalarımı almaya gidiyorum ben. Videoyu da kapatıyorum. Bay bay.